Evet, Avut köyündeyiz ve hanımefendilerle beraberiz. Merhaba, afiyet olsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Tanıyabilir miyiz sizi?
Ben İlknur, yemek sahibinin amca kızı oluyorum.
Evet.
Köyün muhtarının da yeğeni oluyorum.
Evet. Burada mı yaşıyorsunuz peki?
Hayır, ben Elazığ'da yaşıyorum ama köyüm burası.
Sık sık geliyor musunuz?
Tabii.
Aslında biz biraz önce de bahsettik. Dağların içinde saklı bir cennet gibi burası.
Evet, köyümüzü çok seviyoruz biz.
Sürprizle karşılaştık. Burada köy varmış gibi de değil açıkçası.
Aynen öyle. Vallahi biz hepimiz çocukluğumuzdan beri gelip gideriz. Yani başka köylerden olan gelinlerimiz bile köyümüzü çok sever.
Hı hı. Evet.
Aslında çok dağ bir köy ama ya biz çok seviyoruz. Bilmem sıcaklığından, belki doğasından. Bizim köyümüz bize çok güzel geliyor.
Evet. Çok Evet, ben çok beğendim.
Sizin de beğendiğinize sevindik. Hoş geldiniz siz de.
Yemyeşil. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Su T V aracılığıyla sevdiklerinize neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık diyelim. Herkese hayırlı günler.
Sağ olun. Teşekkürler.